Selamünaleyküm örgü severler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün de e, çıtı pıtı, çok ürekli, çok güzel bir yazlık, e, yazlık da olur, kışlık da olur. Daha çok yazlık olur. Bir model buldum. E, şu e, araya ben haroşa koydum. Denedim hangisi daha güzel durur diye. Tekli haroşa koydum, çiftli haroşa koydum. Bir de üst üste sade koydum. Ee, şimdi şunun yapılışını göstermeye çalışayım. Siz hangisi hoşunuza giderse onu uygularsınız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. yirmi ilmek başlayıp küçük bir şeyin üstüne ben her ördüğümden öresim geliyor ama bakalım. Örmek istiyorum. Şöyle bir halka yapıyoruz. Şöyle tutuyoruz. Her videomda gösteriyorum ama ilk defa görenler için şöyle tutuyorum. Şöyle alıyorum. Şununla halka yapıyorum. Şuradan geçirip şöyle başlıyorum. Yavaş yapayım. Bunu iyice ezberleyince çok hızlı yapar olursunuz şu şekilde. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi ilmek. Sadece model çıkartacağım için. Şimdi hiç lastik yapmadan bu e, süs düzgün duruyor. Bu şekilde yapılabiliyor. İki sıra e, haroşa geçebiliriz. Geçmeye de biliriz. E, ben bir sıra bir haroşa geçeyim. Üstüne süsümü göstereyim. Haroşa demek her iki taraftan da aynı taraftan örmek demek. Şu, şu önden örüyorum. Kendimden taraftan. Öte tarafa geçince de aynı şekilde örüyorum. Haroşa oluyor. İpimi arkaya alıyorum kenarda. Şöyle çıkartıyorum.
Şuradan süsümü kurabilirim. Şöyle örüyor, örerek başlıyorum. Şöyle üstüne doladım. Bir ördüm. Üstüne doladım. Bir ördüm. Üstüne doladım. Bir dolayıp bir örüyorum. Bir dolayıp kendimden taraftan bir dolayıp bir örüyorum. Çok kolay bir model. Mevsimlik, yazlık. Şu en sonu üstüne dolamadan çıkardım. Şöyle. Şimdi çevirdim. Şöyle ördüm. İpimi arkaya aldım. Şunu çıkardım. Arkasına doladığımı da saldım. Şunu aldım. Doladığım birini daha saldım. Şöyle birbirinden geçirdim. Geçirdiğimi taktım. Arkadan ördüm. Şu şekilde. Bir arkasındakini aldım. Arkasında doladığımı saldım. Bir daha aldım. Doladığımı saldım. Şöyle birbirinden geçirdim. Şuraya taktım. Şöyle ördüm. Şöyle geçirdim. Şöyle ördüm. Uzatmış oluyorum. Delikli oluyor, seyrek oluyor ama güzel. İpimi arkadan hiç öne almıyorum. Arada alışmışım lastik örmeye. Hepsi çiftli denk geliyor. Şöyle ikişer kenarda.
Ben şuraya bir haroşa ördüm. Öyle devam ettim. Şuraya hiç ara vermeden ördüm. Onu da göstereyim. Şimdi haroşayla yerini göstereyim. Burayı düz örüyorum kendimden taraftan şöyle. Bu e, haroşayı tek de örebiliriz, çift de örebiliriz, üç de örebiliriz İstersek. Küçük bir yerde denerseniz hangisi daha çok hoşunuza giderse onu yaparsınız şu şekilde. İyice göstereyim. Şuraya tekli haroşa yaptım. Şuraya çiftli yaptım. Şunu üç haroşa da yapabiliriz. Süsü daha da seyrek de yapabiliriz. Daha sık arka arkaya da yapabiliriz. Çok seyrek bir e, yazlık yelek olsun dersek arka arkaya hiç araya haroşa koymadan örebiliriz. Bunlar şal da örebiliriz. Atkı da örebiliriz. Enli şal da örebiliriz. Model istediğimiz gibi çoğaltabiliriz. Şuraya yine kendinden taraftan öreceğim. Bir tane haroşa olacak. Az olunca videoyu durdurmuyorum. Hızlı örüyorum. Arkaya alıyorum ipimi. Çıkartıyorum ki şu kenar şöyle düzgün olsun diye. Şöyle bir haroşa örmüştüm. Çevirdim. Şimdi süsümü koyuyorum. Şöyle bir tane ördüm. Doladım. Bunu ördüm. Kendinden taraftan doladım, ördüm. Doladım, ördüm. Şöyle dolayıp örüyorum. Şöyle doluyorum. Bir tane örüyorum. Doluyorum, örüyorum. En sonuna dolamadım. Şöyle çıkardım.
Şöyle bir daha örelim süsümüzü. Şimdi şu kenardakini ördüm. Şunu aldım, arkadakini çıkardım. Birini daha aldım, arkadakini çıkardım. İkisini birbirinin içinden geçirdim. İpimi de arkaya alıp şöyle örüyorum. Şunu aldım, çıkardım. Şunu aldım, doladığımı çıkardım. Şöyle aldım, içinden geçirdim. Şöyle takıp örüyorum. Çok kolay ve çok renkli bir model. Şöyle çıkardım. Bir eksiltme yapmış mıyım diye saydım. Eksiltmemişim. Şimdi araya haroşa koymadan süsü devam ettirmek istersem, şimdi süsümü ördüm. Şimdi tekrar kuracağım. Haroşa koymadan, hiçbir şey koymadan arka arkaya süsü devam ettirdiğimi göstereyim. Şöyle aldım. Doladım, ördüm. Doladım, ördüm. Dolayıp örüyorum. Arka arkaya süsümü örmek için dolayıp örüyorum. Şimdi geçtim. Yine aynı süsü öreceğim. Şöyle ördüm. İpimi arkaya aldım. Şunu çıkardım. Arkasındaki doladığımı çıkardım. Bunu aldım. Arkasındakini doladığımı çıkardım. Şöyle birbirinin içinden geçirdim. Şöyle örüyorum. Doladığımı çıkardım. Birbirinin içinden geçirdim.
Şöyle şuraya geçip bir bakalım nasıl. Şöyle ördüm. Süsümüz şöyle olacak. Araya hiçbir şey koymazsak şöyle devam eder. İster araya haroşa koyun, ister koymayın. İster iki haroşa koyun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.